Efendim selamlar, saygılar sunuyoruz. Kahramanmaraş'tayız. Edeler diyarındayız. Ve yiğitlerin harman olduğu mekandayız efendim. Ahır Dağı'nın eteklerine sırtını dayamış olan Kahramanmaraş altı Şubat'ta biliyorsunuz altı Şubat iki bin yirmi üçte büyük bir deprem yaşadı ve depremin üst bölgesiydi. Tüm deprem şehitlerine buradan Allah'tan rahmet diliyoruz ve inşallah Kahramanmaraş yeniden küllerinden doğacak. Efendim Şef Osman'ın mekanı var. Bizim için çok kıymetli, değerli bir abimiz. Biz de Maraş'a gelir gelmez soluğu Şef Osman'ın mekanında aldık. Hemen onunla e, iki cümle selamlaşacağız, konuşacağız. E, ya Osman abim,
Gel gel güzel abim, hoş geldin. Antalya'dan buraya kadar gelip bizi şereflendirdin. Allah razı olsun.
abi çok teşekkür ederim. Osman abi bizim kıymetli abimiz, değerli dostumuz.
Siz de öylesiniz. Güzel insan. Allah razı olsun.
Yani Allah hayırlı kazançlar nasip etsin.
Amin. Cümlemize inşallah.
En kötü günlerde bile mekanını, alanını terk etmeyen, sabahın erken saatinden dükkanı açan, dükkanı kapatan.
Biz öyleyiz. Aynen ben öyleyim. Biz atadan dededen öyle gördük.
Tamam mı? Hiç patronluk yok.
<laughs> Yok Allah'a şükür.
Patronluk yok. Sahnelerin en iyi elemanı.
Allah razı olsun abi.
Yani Allah bol kazanç versin.
Cümlemize inşallah.
Yani Kahramanmaraş dedik ya, büyük bir e, badire atlattı.
Evet.
Allah bir daha memleketimize, milletimize yaşatmasın.
Kimseye yaşamasın. Amin.
E, biz de hep e, güler yüzüyle yiyoruz, coşuyoruz sloganıyla buraya kadar geldik ve Osman abiyle çok şükür kucaklaştık.
<laughs> Allah razı olsun. Coşuyoruz. <laughs> Hoş geldin.
Osman abi hayırlı işlerin olsun. Nasıl işler?
Sağ olasın. Allah'a şükür. Allah bugünümüzü aratmaz. Çok şükür. İnsanlar geliyor, yiyor, coşuyor.
Ya Osman abinin sloganının bir tane de şu.
Hizmette sınırı yok. Allah'a şükür.
Dişlerinizi çıkarın, takma dişiniz varsa bırak gel.
<laughs> Aynen. Doğru söylüyoruz o da.
Burada lokum gibi.
Dişsiz ya. Aynen. Gel. Ha gösterip doğruyu söylüyor.
Bak, bak, gel, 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 gel.
Gel buyurun.
Gel Yusuf'um gel. Gel bakalım. Osman abinin mekanı ben de çok merak ediyorum. Abi lütfen.
Geç abi geç. Sen, sen, geç abi geç.
Ya. Evet Osman abi, kıymetli abimiz. İşte sosyal medyada, diğer alanlarda, gelen gruplarda yiyoruz, coşuyoruz sloganının bulunduğu mekanda. Burada e,
Ne söylüyorsanız doğru söylüyoruz.
abi şöyle bak, dolaba bak, mis.
Bahattin abi hiç sıkıntı yok.
Yusuf'cum şöyle gel.
Ustacığım şu lokum tepsisini ver. Gör yani hiç öyle şey yok.
Hiç anlatılan neyse, gözüken neyse, bak, bak.
Televizyonda orada burada ne? Aynen. Aynı. Daha fazlası. Hiç sıkıntı yok.
Bakar mısın bak. Abi bunlar yaylalarda Ahır Dağı eteklerinden besleniyor.
Abi bu lokum. Keş Dağı'ndan geliyor abi. iki bin beş yüz rakımdan.
Vay. Vay, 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 vay.
Rahmetli Muhsin Yazıcı'nın şehit olduğu yerden geliyor.
Allah mekanı cennet olsun.
Oradaki hayvanlar ılık suyun ne olduğunu bilmiyor.
Göksun, Tekir, bak o işte Keşta etekleri.
Buzlu su içtiğinde. Lohum.
Görüyor musun? Bakar mısın? Adamın dediği kadar var. Dişiniz, dişe gerek yok.
Dişe gerek var mı? <laughs>
Lop lop yut.
Yani
Ustacığım oradan bir de tandır verir misin tabağına?
bak.
Biz de böyle abi.
Os, Os.
Biz ne söylediysek odur. Yani dişini çıkart gel dediysek doğru söylüyoruz. Sıkıntı yok.
Şimdi buraya gelirken şey yapıyorum. Telaşlı geliyorum. Gelirken burası çok kalabalık oluyor. Ee, gruplar geliyor.
Tabii.
Yani Maraş'a gelen e, birisiyle az önce konuştuğumda diyor ki e, ta şeyden geliyorum diyor. Buğdur'dan geliyorum diyor.
Aynen.
Gelir gelmez diyor sistemden baktım nerede ne yenir diye diyor. Tak burası çıktı diyor.
Google amcaya sorsunlar direkt bizi gösterir.
Abi Google amcayla bir ortaklık mı yaptın?
Çünkü <laughs> yok o şimdi bakıyor ha, bu adam doğru mu söylüyor?
Ne yaptın?
Doğru söylüyor. O zaman insanlara yönlendirir.
Demek ki teyit ediyor yani.
Tabii.
Teyit ediyor maşallah.
Google doğru değilse yönlendirmez zaten. İnsanlar çünkü oraya yorum yazıyor. Gidin diyor.
Osman abi etin her türlüsü var da ne var mesela şu an dolapta?
Mesela şu bizim Maraş taraklığımız.
Maraş taraklısı.
Taraklığı tabii.
Özelliği ne abi? Yani tarak.
Bu etin bu kaburga tarafından böyle etin kendi şerahlı yağı var ya, o yani kuzu kuzudan oluyor, böyle lezzetli olur.
Evet.
Çok güzel olur yani. Şu bizim zırh kıymamız. Şu kaburgamız.
Kıyma zırhlı.
Tabii biz zırhta yapılır. Şu zaten bifteğimiz aynı şekilde. Bu tavuk ürünleri. Şu mesela kuzu şişimiz. Aşağıdakilerin hepsi sade zırh. Sade tuz var içinde. Başka hiçbir şey yok.
Hiçbir katkı maddesi yok.
Hiç. Tuz. Tuz atıyoruz. Yani insanlar et yediğini bilsin. Böyle bulgur gibi dağılır. Şöyle mesela bu bizim kuzu incik tandırımız.
Bismillah bak. Bak gel gel Yusuf gel bak.
Buna gerçekten dişe gerek yok.
Bak.
Bak sen de gör.
Bak. Bak.
Bak bak. Hele bir, biz buraya gelene mecbur bu tadına baktırıyor.
Adamın abi
Bak abi bak bak bak. Sen söyle dişe gerek var mı yok mu? Doğru söyle abi.
Osman abi
Diş, yani gerek yok dişe.
Osman abi ne lezzet.
<laughs> Bu bizim Konya incik tandırımız.
İnsanın insanın ağzında eriyor. Yani elinden tutunca eriyor.
Abi. Doğru muymuş? Dişe gerek var mı?
Vallahi gerek yokmuş.
<laughs> Teyit ettin ya.
Ben de diyordum Osman abi niye millete dişini çıkar geldi söylüyor diyordum ama abi
Bizde böyle abi. Çıkart diyor.
görüyor musun Yusuf? Yani bak lezzet diyarı.
Lokum abi lokum.
Bak anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Biz ne söylüyorsak oldu.
Slogan bu.
<laughs> Afiyetler olsun.
Yiyoruz, coşuyoruz. Yani burada en çok ne tercih ediliyor Osman abi?
Bizim burada en çok bu kuzu incik tandırımız. İnsanlar dişini çıkart gel aynı şekilde yiyorlar. Bu şekilde yani daha doğrusu etlerin hepsini. Biz sağ, mesela bizim etlerde böyle baharatlı şuydu buydu yok. Orijinal et.
Bir de bir de şunu sormak istiyorum Osman abiye.
Adam ne yediğini bilecek yani.
Kahramanmaraş baharatlarıyla da ünlü.
Baharatlı mı? Biz baharat kullan.
Mesela hayır, yo yo sade, temiz.
Bak bunda baharat var mı? Hiç yok.
Hani şey için söylüyorum, ilimizin özellik olarak söylüyorum.
Tabii baharatları tabii güzel. Bizim bu kekikleri falan hepsi var.
Tarhanası, pul biberi.
Tarhanası. Tabii tabii. Her şeyle bizim yani coğrafyası olarak bizim şehrimizin güzel yani.
Evet. Yani Osman abinin mekanı çok mistik bir hikayesi var. Böyle insanı sarıp sarmalıyor.
Allah razı olsun.
Yani çalışanlar hepsi çok Nezih insanlar bak.
Öyleyiz abi.
Kapıdan girdiğinizde dış kapıdan başlıyorlar karşılamaya. Hepsi de birbirinden kıymetli, birbirinden değerli.
Oradan bir tabak, bir tabak da kavurma ver de bizim cücüğü böyle şey yapsın.
Bak. Ha bir de cücük var bunun, bir meşhur cücüğü var.
Abi
Bak yancılar var ya, yancıların içinde cücük dediğini göstereceğim size. Ee, ben de çok merak ediyorum. Ya bu akıl işi değil yani, ben hiçbir mekanda rastlamadım.
biz yok, biz onu ikram ediyoruz. Bizim amacımız depremden sonra dedik ki insanların gözü gönlü doysun yeter.
Karnı doysun çıksın.
Aynen abi, aç kaldım demeyecek. Çok yedim diye. Bizim futbol takımlarımız genelde geliyor. Adamlara söylüyor, şimdi yiyor adamlar. Kavurma veriyoruz, bir tabak daha veriyoruz. Ben böyle bir şey görmedim abi diyor. Bana yemek verme diyor, bana bu yeter diyor.
Şimdi, şimdi bazı sosyal medyada böyle şeyler var.
<laughs>
Hani yancılarıyla ünlü olan noktalarda adam geliyor, yancıları yiyor, yemek yemeden gidiyor.
Sıkıntı yok.
Sen zaten bunları ikram ediyorsun diyor.
Gönüller hoş olsun. <laughs> Ben ikram ediyorum abi.
Tamam mı? Bak. Abi bir bakar mısın ya?
Şöyle abi bak. Bu bizim cücük kavurma dediğimiz insanlara her masaya herkese ikram ediyoruz.
Bakar mısın cücük? Bak.
Bir tabak veriyoruz, bir daha istiyor. Bir daha veriyoruz. Hiç sıkıntı yok. Adam ben yemedim, aç kaldım demeyecek bana.
Tamam da Osman abi adam bunu yiyip yese karnı doyar.
Biz veriyoruz. Geçsin güle güle abi. Bizden insanlık öldü mü? Biz zaten ahirete çalıştık. Bu dünya işimiz yok ki abi.
Bak. Sana samimiyetle söyleyeyim size.
Ne olacak? Yesin gitsin.
Burada para pul gerçekten söylüyorum.
Ya yesin abi yesin.
Hiç birinci planda değil.
Adam geçsin, aç da gelebilir, dok da gelebilir, yesin.
Şimdi bunu her gelen masaya bu, bu kadar mı ikram ediyorsun?
İkram ediyor. Evet abi ikram ediyor.
Böyle bir masaya koyuyorsun.
Aynen, aynen abi. Daha oğlum şuradan masayı, Mehmet Bey, şefim bir masayı döşer misiniz şu masayı? Bak şimdi.
Vallahi ben şu masa yancılarını çok merak ediyorum yani. Çok çok merak ediyorum.
Getirin abi. Aynen oğlum döşeyin şurayı. Bir bakın abi, biz neyse koyuyoruz. Yani Google amcada gördükleriniz her şey doğrudur.
Masada anlatılanlar da bak şunu, bak kavurmaya bak, cücük, cücük diyor. Ee, kavurma on numara. İnsan bunu yese zaten yemek yeme <laughs> ihtiyacı ortadan kalkar.
Vallahi abi biz veriyoruz.
Hani doymadım diyorsa işte ücretsiz.
Biz bunu ücretle satmıyoruz ha. Para yok. Yani adam tabii insanlar gelip veririz.
Doymadım bir daha cücük ver dedi.
Ama böyle işte ben eve götüreceğim paket falan yok.
Burada mekanda yiyecek.
Burada gelsin burada yesin abi. Biz öyle parayla şey satmıyoruz yani.
Bak.
Bunu özellikle söylüyorum, ben bunu ücretle satmıyorum. Buraya gelen yemek yemeye geldiyse bundan da yesin abi.
Ya Osman abi şeyi merak ettim, fiyatları merak ettim. Bu kadar yancı, özür dilerim.
Fiyatlara
Şunun için soruyorum. Ya kavurma ikram edecek kadar cesur böyle.
biz de öyle abi.
E şimdi burada mesela fiyat skalasına baksak.
Nasıl?
Yani hayır fiyatların bak.
Bak abi fiyatların hepsi. Bak abi her şey benim burada masanın üstünde her şey fiyat.
Bak bak.
Adam burada sadece ne yedim ben diyor, işte kuzu şiş yedim diyor. Onun parasını sisteme yaz, onu alırız. Yok ayran parası, yok su parası, yok kavurma parası, hiçbir şey yok.
Onlardan da para almıyorsun.
Hiçbir şey yok abi.
Çay, çorba, ayran, su.
Aynen hepsi. Daha tatlı ikram ediyoruz yemekten sonra.
Ne tatlısı ikram ediyorsun abi?
Kızım oradan tatlı verir misiniz? Bizim tatlıdan sütlaçtan.
Abi müsaade edersen şunu bir okuyayım ya. Yani bak Şef Osman'ın lezzet diyarında Kahramanmaraş'ta kuzu şiş, yani yayın yaptığımız tarih itibariyle ilerleyen tarihlerde bir değişiklik olur mu onu bilmem. <clears throat> Kuzu şiş dört yüz altmış T L.
Kuzu incik tandır beş yüz seksen lira. Kuzu pirzola beş yüz seksen. Kuzu kaburga dört yüz altmış. Kuzu ciğer dört yüz seksen. Özel zırh kıyması dört yüz elli. Adana kebap dört yüz elli. Yani Maraş taraklısı bahsettiğimiz az önceki dört yüz altmış. Fiyatlara bakar mısın? Yani sanki milletle, memleketle bütün fiyat zamlarına dalga geçiyor. Yani burada en yüksek fiyat beş yüz seksen. Yani en yüksek, en yüksek fiyat. Yani bak.
Şimdi herkese bireysel salata bizde. Öyle ortaya şuraya buraya yok.
Nasıl yani dört kişi oturduğu zaman dört kişi ayrı.
Ayrı ayrı abi böyle bu şekilde. Bizde öyle.
Humus da var.
Tabii humusu kendimiz yapıyoruz abicim, orijinal. Bu şekilde kavurma.
Şimdi Hatay'a gidenler varsa o civarlarda humusçu dükkanları var, mekanlar.
Oradan tatlılarını da verin oğlum.
Yani
Bak bu şekilde ayranı, suyu, salatası. Bak şimdi bu yemek sonrası böyle birer tane bizim yaptığımız Osman Paşa tatlısı ve sütlaç kişi başı ikram ediyoruz.
Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Ben aç kaldım deme şansı yok.
Osman abi şuraya bir gelir misin iki dakika? Ayancım, Yusuf'cum görüyor musun mekanı? Şu masaya bir bakar mısın ya? Bak bunların hiç, hepsi bedava.
Bak abi görmüş olduğun aynen.
Hepsi bedava. Şimdi mesela yemek yiyecek olsam buraya mesela hiçbirisi fiyata dahil değil.
Her şey değil.
Yani adam bir porsiyon yemek söyledi.
Onun parasını alıyoruz.
Bir porsiyon yemek parasını ödüyor.
Başka yok.
Bir sürahi ayran içiyor.
İki sürahi yesin.
Suyunu içiyor.
İki sürahi yesin. Önemli değil. Bir daha veririz. Sıkıntı yok.
Kişi...
Kavurma yemiş bir daha. İşte mesela yemiş. Humus bir tane daha istiyor. Ezme salata, cacık. İlave istedikleri zaman bütün personel biliyor. Herkese verin diyorum.
Abi ben şu cücüğünü çok merak ettim ya.
Ye abicim.
Çok merak ettim. Bismillah. Şef Osman'ın yerinde cücük.
Cücük abi.
Yani kavurmaya cücük koymuş ismine.
İkram ediyoruz.
Bak bunların hepsi bedava. Bismillah.
Amacımız insanların gözü, gönlü doysun. Buraya oturdu mu bunlar yemiş hepsini. Ne yemiş? Atıyorum kuzu şiş. Kasaya var ya, bakıyorlar kuzu şiş. Başka hiçbir para yok.
Onun için ne yedin diye sorun yok.
Yok, soran yok. Bizde öyle. Ne yediyse odur. Bunların hepsi ikram.
Osman abi.
Biz ahirete çalışıyoruz abim, ahiret.
Vallahi ahireti çalışıyor.
<laughs> Bu dünyayla işimiz yok.
Bak ben Türkiye'de gitmediğim yer yok.
Evet doğrudur.
Gitmediğim mekan yok. Hani gittiğimiz her yerin, şehrin e, sonuçta sabah, öğlen, akşam bir yemek yeme imkanı var.
Doğrudur abi.
Yani hepimiz yiyoruz.
Ben de gittim gördüm, bana bile veren yok yani bu şekilde.
Bakın şu Akdeniz sahil bandında, Kahramanmaraş'ta Akdeniz sınırlarına giriyor ama Akdeniz'in sahil bandına giderseniz yemek kültürü yok.
<laughs> Hiç yok abi. Orta tarafta yok. Yani yemek bizim bu taraflarda.
Adam salatayı ücretli yazıyor.
Aynen.
Salataya ücret yazıyor. Şu kadar.
Taze taze yapılmış bizde ikram, bireysel.
Yani dediğim gibi birçok alanda sadece humus, aynı lokanta, restoran gibi humusçular ücretli.
Ücretli. Bunu Antepliler mesela ücretle satıyor porsiyon.
Yani o başka alanlarda vallahi böyle kavurma ikram olsa, yani cücük ikram olsa buranın deyimiyle Osman abinin sloganı bu. Vallahi insanlar sırf cücük yemek için e, karnını tıka basa doyurur gider.
Abi, abi. Biz de böyle gelsin abi, aç kalın demesin abi. Çok yesin desin. Dünya boş.
Ya
Vallahi boş, billahi boş. Biz gördük çünkü. Depremden sonra gördük. Hayatın boş bir dakika sürdüğünü gördük. Gönüller hoş olsun. Bizim amacımız o.
Osman abi gelen, yani mesela hesap ödemeye gelenler, kasaya gelenler, kalabalık gruplar geliyor, burası dolu oluyor.
Evet.
Nasıl gidiyorlar buradan giderken?
Gülerek gidiyorlar abi. Teşekkür ediyor ve inanamıyorlar. İşte ben şimdi bunları falan yiyorlar, veriyorlar ya.
Bunlar nedir diye soruyorlar mı abi?
Bazen mesela işte çocuklar hemen servis yapıyor. Biz istemedik, hayır falan. Hanımefendi ikram diyor.
Adam korkuyor, ne bilsin yani.
He. Hanımefendi de ikram istedi. Hayır biz istemedik. Nasıl ikram diyor. Şaşırıyor. Şimdi bunlara hele futbol takımı vardı. Hiç unutmuyoruz. Çocuklar yani sporcular aç maçtan geldiler. Böyle yemişler. İşte kavurma, beş tabak kavurma yemiş çocuk. Başkanı demiş ki, çocuklar demiş bizim personel, abi demiş yemek gelecek demiş. Ne yemeği ya demiş, yemek yedim ben demiş. Lan oğlum demiş yemek geliyor.
Yani adam kavurmayı yemek olarak bak, aç kalırım korkusuyla bak.
Beş tabak yemiş ha. Abi demiş. <laughs> Beş tabak yemiş yani futbolcu.
Ama adam abi önce adamın, şimdi ben Malatya tarafında bir yerde çekim yaparken onu da yad edelim. Bir mekana girdik, böyle çok salaş bir mekan, hoş bir mekan, kiloyla tavuk et e, yapıyorlar. Bak şunu ifade edeyim, adam yazmış, şimdi Osman abi anımsattı, hatırladım yani Osman abinin buraya gelince öyle hissettim.
Hepsi abi bu şekilde. Hepsi.
Adam koskoca mekana yazmış, nefsin ete doyduğu yer diye. Şimdi burada da aynı bu slogan geçerli bence.
Doğrudur abi işte.
Yani burada önce gözünü, gönlünü, nefsini doyuruyor.
Nefsini <laughs> evet aynen böyle.
Bakar mısın şu alana? Bunları başka bir yerde yeme bulma imkanın yok. Yani yoksa burada başka mekanlarda böyle ben hiç rastlamadım, bu kadar yancı yok.
Bu abi gelsin denesinler abi. Bunlar gelmediyse, gördü mesela Google'da reklamda görmüş de gelmediyse gelsin bizim misafirimiz olsun. Eğer ki bunlar verilmezse bizim misafirimiz diyebilir yani.
Para pul yok.
Hiç yok. Ben bunlardan gelmedi yemedim desin bizim misafirimiz. Ama biz öyle bir şey yok.
Ya zaten buradan hadi eyvallah diye çıkıp gidiyor Osman abi.
Gitsin abi ne olacak?
Yani yani
Gönüller hoş olsun. Hiç umurumuzda değil abi. Hiçbir şey olmaz.
abi uzun zamandır hep arzuluyordum e, kucaklaşmayı, e, buraya gelmeyi, bu mekanda Osman abiyle bu hasbihal etmeyi çok önemsiyordum.
Allah razı olsun abi.
Hani İstiklal Madalyalı şehir, yani doğduğumuz kent, yiğitlerin harman olduğu bir diyar, Edeler Diyarı, Kahramanmaraş'ta Şef Osman'ın mekanında yancılar, lokum gibi etler, Ee, ve muhteşem bir karşılama, muhteşem bir ilgi ve alaka.
Teşekkür ederiz.
Yüzlerinde hep tebessüm, hiç eksik olmayan bir Osman abi ve diğer personellerin hepsine çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun abi. Biz teşekkür ederiz abi.
Ya Osman abi şuradan son olarak eklemek istediğin ne var?
Hoş geldin. <laughs>
Bak bizi yurt dışından, yurt dışından izleyen, bak.
Abi gelsinler. Nerede görürlerse görsünler. Bizim mekanımız herkese açıktır. Ve bu şekilde veriyoruz. Gelsin, yesin, doysunlar. Hiç sıkıntı yok.
Ya biz Kahramanmaraş'ın kalbindeyiz aslında da bir de ha bir de nasıl nasıl abi?
Aynen şehir merkezinde Müftülük Meydanı'ndayız. Müftülük Meydanı'ndayız.
Müftülük Meydanı'nda yani yani Trabzon Caddesi, meşhur Trabzon Caddesi Müftülük Meydanı diye geçiyor.
Daha hemen, hemen yakınındayız. elli metre ilerisi Müftülük Meydanı. Trabzon Caddesi'ndeyiz yani. Aynen. Meydanı.
Ben de karıştırır oldum. Hani depremden sonra yeni yapılanma, yeni alanlar.
Her, evet biraz şey olduktan sonra. Yok iyi, gene iyi yapıldı.
Yani inşallah hızlı bir büyüme, hızlı bir gelişme var.
Allah'a şükür yapılıyor yani.
İnşallah onlar da bitecek.
Yapılıyor, yapılıyor abi.
Bütün deprem şehitlerimizi bir kez daha anıyoruz.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Allah ülkemizin hiçbir noktasına böyle büyük afetler vermesin. Sadece güzel şeyler konuşalım böyle.
Aynen abi, Allah razı olsun. Yani deprem unutalım onu, hiçbir kimseye vermesin. Tüm dünyada olmasın. Yani ya çünkü biz gördük, canlı canlı yaşadık, o olayı biliyoruz. Unutalım. Yapmaya yapalım yani.
Unutalım. Evet. Şef Osman'ın diyarından, lezzet mekanından, Kahramanmaraş'tan, Müftülük Meydanı'ndan geldiğinizde sıcacık karşılayan, hani atmosfer dışarıda hava e, bir tık soğuk olsa da ama içerideki mekan insanı sarıp sarmalayan, kucaklayan sıcacık bir ortam var.
Allah razı olsun abi.
E, o yüzden Allah eksikliklerini vermesin.
Sizin güzelliğiniz. Amin.
Allah hayırlı kazançlar nasip etsin.
Güzel
E, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldin tekrardan.
Hoş, hoş bulduk.
Allah yolun açık eyle. Güle güle git. Selam söyle Antalya'daki eşlerimize, dostlarımıza.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Efendim e, Osman Baba'nın, Osman abimizin mekanından, Kahramanmaraş'tan selam ve saygılar yolluyoruz. Allah'a emanet olun efendim.